Güçlendirilmiş parlamenter sistem ve seçim stratejisi. Dünkü yazımızda sistem tartışmalarının ittifaklar arasındaki etkisine ve olası bir seçimde nasıl önemli hale geleceğine işaret etmiştik. Mevcut sistemle, parlamenter sistem arasında gerek yaklaşım gerekse uygulama bakımından çok büyük farklılıklar vardır. Bir defa mantığı ve ruhu açısından. Dolayısıyla mevcut sistemdeki aksaklıkların giderilmesi ile parlamenter sistemi yeniden getirerek onu güçlendirmek hedefi birbirinden çok farklıdır. Örneğin Cumhurbaşkanlığı sistemindeki pek çok aksaklık kuvvetler ayrılığı ve denge denetimdeki sorunlarla ilişkili. Bu sebeple çözüm önerileri de farklılaşacaktır. İşte muhtemel bir seçimde sistem tartışmaları kendiliğinden bir tür güven oylaması haline gelebilir. Geçtiğimiz günlerde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Nevşehir'deki konuşmasında, kamuoyu yoklamalarında, milletin, yüzde elli dört ile yüzde altmış dört arasında değişen oranda iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemden yana irade ortaya koymaktadır şeklindeki sözleri bu strateji açısından bir işaret olarak görülebilir. Öncelikle güçlendirilmiş bir parlamenter sistem için önce bu sisteme geri dönüşün sağlanması gerekiyor. Bu noktada birkaç kritik hususun altı çizilmeli. Birincisi, şeklen en az üç yüz altmış milletvekilinin bu değişikliğe evet demesi gerekiyor ki referanduma gidilebilsin. Dolayısıyla mevcut T B M M milletvekili dağılımda Cumhur İttifakı içerisinde bu yönde bir eğilimin olmadan meselenin ete kemiğe bürünmesi mümkün gözükmüyor. Bu durumda yukarıda ifade ettiğim gibi ancak bir seçim sonrasında oluşacak parlamento dağılımı bu yönelim için imkan sunabilir. İşte bu sebeple yapılacak bir seçimde sistem tartışması baş gündem maddelerinden biri olacaktır. İkinci önemli husus parlamenter sistemin mutlaka bulunması gereken temel yönlerinin hatırlanması gerektiğidir. Bir başbakan vardır.